Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben Frostborn'u bırakmıştım. Şu anda minik bir geri başlamaya aşamasındayız. Bunun nedenini size şöyle açıklayayım. Biliyorsunuz ki oyun yok. Oyun olmadığı için de kanala video gelmiyor. Bu şekilde de etkileşim azalıyor. Ben de bunu istemediğim için en azından bir süreliğine tekrardan Frostborn'a başlamayı düşündüm. Discord'la paylaştım. Onlar da haklı buldular. Bu arada oyun hala pay to win. Hani o kadar eleştirdin, tekrardan niye geri dönüyorsun demeyin. Hala pay to win artmış, hiç azalmamış. Ama yani oynayacak başka bir şey yok. Bu yüzden Frostborn'a geri dönüyorum kısa bir süreliğine. Bu sefer Assassin kasacağım. Sıfırdan bir başlangıç yapacağım. Free to play olacak bu başlangıcı. Hiç para yatırmayacağım. Kendi cebimden hiç para vermeyeceğim. Sadece aşırı sıkıştığımda, bakın artık gitmiyor olduğunda, parasız gitmiyor olduğunda cebimden verebilirim. Ama onun dışında cebimden vermeyeceğim. Puan satıp o puanlarla coin alacağım. Bu şekilde ilerleyecek seri. İleride gördüğünüzde de hani neden yatırdın ya da nasıl yatırdın derseniz videolarda görürsünüz zaten. Açıklamalarını yaparım ben yatırırsam. Hesap yeni. Hemen tom kasmayla başladım zaten. Bir 20 levele kastım ben. Hani birden başlamayayım, o sıkıcı yerleri göstermeyeyim diyerek bir süre ilerledim ben. Şurada çok güzel bir maden <laughs> kasışım var. O benim çok hoşuma gidiyor. O böyle atlamalı şeyler. Level konusunda da zaten taktik videolarımdan gördüğünüz üzere alev bombalarıyla level kasıyorum. Bu arada birazcık item yardım alıyorum. Mesela alev bombalarım azdı. 20 tane falan vardı. Klan arkadaşlarımdan rica ettim. Bir 20 tane de onlar verdi mesela. Bu arada klanımda hiç Türk yok. Bir İngiliz, bir Pers, bir tane Ürdünlü, bir de ben Muşlu var. Hiçbir tane Türk yok yani klanda. At alma taktiği vereceğim size hemen burada. Bakın ben bu leveldeyim. Stable'ım yok haliyle. Arkadaşım stable'ını kaldırdı, bana verdi. Kurdum, atımı aldım. Tekrar stable'ını kaldırıp ona verdim. Bu şekilde beleşten bir süreliğine at aldım. Assassin'e kasacağımı söylemiştim zaten, bu verme aşamaları çok zevkli olduğu için size göstermek istedim. Çünkü birçok kişi bu verme aşamalarını seviyor. Ama tabii şu an o böyle zevkle verdiğim aşamalar değil. Çünkü verdiğim itemler 1 ya da 2 puanlık itemler ama olsun. Yine de yani zevk vereceğini düşünüyorum. Bence zevkli böyle vermeleri izlemek. Birçok yayıncı bunları göstermiyor fakat bence göstermek gayet mantıklı bir şey. Ha, boğazım kurudu. <laughs> Yavaştan kazmalara başladım işte, District'imi kasıyorum çünkü Asası 2 için District 66 istiyor. Beni en çok zorlayacak şey bu piyasadaki. Onun için Silver Coin'e çok fazla ihtiyacım var. Sadece onun için para işlerine girişebilirim birazcık. Onun dışında hiç para işlerine girişmeyeceğim. Evet, Asas 2'yi açtık. Tekrardan tomblarımızı dönüyoruz. Tomblar şu an gerçekten puan için en iyi ideal yer. Çünkü ben bu levelde bu itemler bile günlük 1K puan kasabiliyorum. 1K'nın da üzerine çıkarım rahat. Fakat çok fazla oynamıyorum. Çok fazla oynasam emin olun bu levelde bile 2K kasarım günlük. Tomblara şu an ağırlık vermenizi istiyorum. Çünkü tomblar daha mantıklı.
Klan arkadaşlarım mesela Odin açıyorlar ya. Asas itemlerini bana salıyorlar. Zaten klanda Assassin oynayan yok. Mesela işlerine yaramayan itemleri bana salıyorlar. Ulaş sen git al diye. Bu şekilde öyle anlaşıyorum. İleride kendi klanımı kurana kadar bu arkadaşlarımla oynamaya devam edeceğim. Çünkü gayet iyi bir ortamımız var. Kendileri bazıları aşırı pay to win de ama sıkıntı yok yani. Burada şöyle bir işe girişiyorum arkadaşlar. Bakın yeni bir tane paket gelmiş. Klanımdaki bir abi açmış. 6 tane açmış. 5 tanesinden silver coin vermiş. Yani silver coin verme ihtimali çok yüksekti. Bu yüzden ben de 1K'lık puanlık itemleri görüyorsunuz ekranda zaten. Bazılarını ham madde şeklinde verdim. Bazılarını item şeklinde verdim. 1K puan var burada. Onu klandaki abiye veriyorum. O da bana 20 TL şey veriyor. Ya 20 TL değil, 17,5 işte o şey ne kadarsa, ödeme miktarı ne kadarsa onu veriyor. Ben de gittim onda coin çektim ve bu paketten 4 tane aldım. Ama o kadar şanssızdım ki, o kadar şanssızdım ki bakın adam 6 tane almış. 5 tanesinde çift drop vermiş. 5'inde silver coin vermiş. Yani adam burada 17 TL yatırarak 17 değil de onunki 30 TL falan oluyor. 2.5K silver coin almış. Ben de bunu çok mantıklı gördüğüm için acaba dedim bana da çıkar mı? Hani yan droplarda benim karım olur. Aç gözlük yaptım. 1K puanımı bu aşamada buna verdim. Fakat bana hiç coin atmadı. Çok aşırı pişman oldum. Ama yine de 20 tane bakır ve 20 tane maple benim bayağı işimi görecektir. Zaten ilerleyen aşamalarda da göreceksiniz. Bunlar benim gayet işime yarayacaktır. Kötü değiller ama 1K puanımı daha iyi değerlendirebilirdim diye tahmin ediyorum. Bu arada buradan maple ve bakırları abiye vererek, klandan abiye vererek bana şey yapmasını istiyorum. Çivi makinesi var ya, çivi makinesini yapmasını istiyorum. Onda bayağı varmış fazladan. Bir tane de bana verdi. Çünkü o çok fazla alsat yapıyor. Bu arada kendisi bana birkaç tane ikinci seviye chest verdi. O mekandaki ikinci seviye chestleri hep ondan aldım. Kendisi masif chest almış parayla. İkinci seviye chestleri duruyormuş. Az önceki o kutu açılımından gelen pulları da bu şekilde basıyorum arkadaşlar. Odun ve taşa basıyorum. Ya bana zaten şey lazım şu an. Çok fazla odun lazım. Hani ben biliyorsunuz ki hiçbir kimseden hiçbir item almam ama Discord'da olanlar varsa az birazcık odununuzu araklayabilirim. Sadece odun bakın. Hiçbir item istemiyorum onun dışında. Yavaştan Assassin 2'ye de puanları basmaya başlıyorum. Amacım şu olacak. Assassin 3'ü gitmek için Assassin 2'yi fullleyeceğim. Ondan sonra gelen puanları satıp satıp coin alacağım. Başka çarem yok. Bu şekilde Silver Coin'i sağlamalıyım. Aksi takdirde yapamam. Silver Coin'i bulamam o kadar fazla. Yine puan verme aşamasındayız. Assassin 3 için puan veriyoruz.
Bu arada anlatmalı video mu istersiniz yoksa ben direkt arkaya müzik koyup bunları salayım mı? Siz nasıl isterseniz videoların altında belirtin. Onlar benim için önemli, biliyorsunuz ki ben fikirlerinizi saygı duyuyorum ve ona göre şey yapıyorum. Burada neden teker teker verdiğimi bir sonraki videoda taktik videosunu açıklayacağım arkadaşlar. Birazcık uyuz oluyorsunuz ama teker teker vermek puanları şu an daha avantajlı. Bir sonraki taktik videosunda hepsini açıklayacağım tekrardan. Çünkü ben varsam taktik videosu vardır biliyorsunuz. Yeni şeyler gelmiş, yeni taktikler filan vesaire. Bunların hepsini size göstereceğim. Yine Tomb dönüyorum. Tomb'a çok fazla, Tomb'u çok fazla dönüyorum. Hani levelden ziyade Tomb dönerek level atlamaya çalışıyorum. Tomb gerçekten şu an çok güzel itemler veriyor. Benim ihtiyacım olan birçok itemi Tomb'dan sağlayabiliyorum. Evet, tekrardan Assassin 3'e yapıyorum. Assassin 3'e puan vereceğim. Baya verdim. Artı raid attık ya, raid'den gelenler de var. Bu arada raid'de ben bir şey vermedim. Sadece Odin'den çıkan setleri falan bana veriyorlar zaten. Assassin setim vardı. Odin 3. kat kestik bir tane de oradan Firebow çıktı. Bana da Firebow kendilerini alıp bana bir tane Fire Dagger verdiler. Assassin diye. Raid'de onunla oynadım bu arada. Hani başkasının itemi değil. Şu an District'imi bakın kaç level'e basacağım? 38 level'e basacağım yanılmıyorsam. Şu an çok uzağım. Çok uzağım, göremiyorum. 38 ya da 39 levellere falan basıyorum. Bu bölümde District'imi <coughs> 40 levele getireceğim. Bırakacağım. 40 level ilk bölüm için bence gayet yeterli. İkinci bölümümüzün hedeflerini ikinci bölümün başında ben size sıralarım zaten. Ona göre şey yaparız. Şimdi sizi Raid ile birlikte bırakıyorum. İkinci bölüm bundan 3-4 gün sonra gelir. Sağlıcakla görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmazsanız da sevinirim. Sağlıcakla.
The world has been broke down. The world is just announced. The final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
The world has been broke down. The world is just announced. The final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.